Cenab-ı Hak İnfitar Suresinde buyuruyor. Ey insan diyor. Seni şekilsizlikten en güzel şekilde yaratıp düzgün kılan, seni dilediği sureti birleştiren, kerimi bol ve ihsanı bol Rabbine karşı aldatan nedir diyor. Bu ana karnındaki durumunu bildiriyor. Nasıl ana karnı şekilsiz şekilde, en güzel bir şekilde çıkıyor. Bir kaderle dünyaya geliyor. Yine Cenab-ı Hak nimetleri sayamaz, ihsanı ve ikramı bol Rabbine karşı seni aldatan nedir buyuruyor. Gafil insan için, zavallı insan için, kalbi viraneye dönmüş insan için Cenab-ı Hak buyuruyor ki, insan görmez mi ki biz onu bir nutfeden yarattık. Bir de bakıyorsun ki apaçık düşman kesilmiş Rabbine. Kendi yaratıcısını unutarak bize karşı misaller getiriyor. Şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Evvele merre, onları ilk defa yaratmış olan diriltecek. Çünkü o her türlü yaratmayı gayet iyi bilir. Yani ilk yaratmak mı zordur? Yaratanı tekrar yaratmak mı zordur? Yine Cenab-ı Hak parmak ucuna misal veriyor. Biz parmak uçları bile aynen eski haline getirmeyi bizim gücümüze benane. Kâfir alıyor böyle kemiği, toz haline getiriyor. Biz de böyle toz haline kemiklerden mi meydana getireceğiz diyor. Cenab-ı parmak uçlarınızı bile yaratacak. Bu da bir Kur'an mucizesi. Yakın zamandan evvel bu parmak izinin durumunu her insan ayrı bir kimlik olduğunu bilinmiyordu. Dünyada 800 milyar insan var. Her birinin parmak izi, yani birkaç santimetre karelik parmak uçları hepsinden farklı. Yine baktığımız zaman ilahi kudret, ben diyen kibirler vesaire karşı. Nasıl Cenab-ı Ebabil kuşların bir nohut kadar taş koydu ağzına. Onu bir film karnından girdi, bir yere serdi. Bugün de aynı benim diyen, kibirlenen, gururlanan, ahireti unutan, yaratanı unutan Rabbine karşı Cenab-ı Hak bütün dünya toplamı 3-5 gram gelen toplamı bir virüs gönderdi. Bütün o küresel güçleri aciz halde bıraktı.